Bugün yerli arabamız TOGG Çanakkale'ye geldi. Her ortamda söylüyoruz. Bin tane eksik işimiz vardır, yanlış işimiz vardır, eleştirilebilir. Ancak yerli araç, yerli uçak, İHA, SİHA, gemi, bunlar kesintisiz herkesin onur duyması gereken projeler. Fabrikası nerede? Motoru var mı? Montaj mı? Bunları uluslararası otomotiv devleri söyleyebilir. Otomotiv kartelleri söyleyebilir. Biz onların bu söylemlerinden mutlu oluruz. Gerçekten bizi mutlu eder çünkü demek ki doğru işler yapıyoruz. Ama bu memleketin parti genel başkanları, bu memleketi yönetmeye talip olanlar bunları söylediği zaman siyaseten sevinmemiz gerekirken içimiz eziliyor. Çünkü ortada bunlar var. 1960'ta çok acı bir tecrübemiz var. Sözüm ona benzini yok diye vazgeçilmiş bir proje var. Bunun benzin olmadığına falan kimse inanmaz. Uluslararası kartellerin korkutmasıdır. Bugün artık Türkiye bunlardan korkmayan büyük bir devlet olmuşsa buna iktidarı muhalefete herkesin sevinmesi gerekir. Çanakkale halkı bugün arabayı istediği gibi görecek, inceleyecek. Zaten kararı yerli ve milli devletten yanadır. Bu da böyle devam edecek. Çok teşekkür ederim.